Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün önemli sektörlerden bir tanesi, büyüyecek sektör ve büyüyecek şirketlerden birkaçını sizlere anlatacağım. Bu şirketlere özellikle yükselme döneminde nasıl kontrollü biçimde yatırım yapabiliriz? Yatırım için geç mi kaldık yoksa beklemeli miyiz? Özellikle sektörde daha ciro yapan şirket çok fazla yok. Daha doğrusu net kar yapan şirket çok fazla yok. Ama müthiş bir beklenti var ve bu müthiş beklentiyle hisse hareketleri son birkaç ayda 2-3 katına çıktı. Kuantum şirketlerinden bahsediyorum. Kuantum hisselerinden bahsediyorum. Özellikle pazartesi günü Alphabet, yani Google'ın şirketi Alphabet'in tanıttığı yeni Willow Quantum çipi piyasalarda özellikle son birkaç günde bile hisse fiyatlarında ciddi etkileşim yarattı. Dolayısıyla bu videomuzda kuantum sektörüne odaklanacağız. Nasıl 2 sene önce sizlere işte yapay zekalı yarı iletkenleri, o sektördeki şirketleri anlattım. Şimdi biraz da kuantum anlatacağız. Tabii tek fark kuantum hisseleri inceleyeceğimiz şirketlerin fiyatları yükselmiş durumda. Dolayısıyla böyle bir ortamda yani nasıl yatırım yapmalıyız? Bir yandan elimiz bu sektöre yatırım yapmak istiyor. Şirketler var ama kaçırmışız hissiyatı da var. Çünkü hisse fiyatları çok fazla hareket etti. Dolayısıyla bazen sizin nerede yatırım yaptığınız önemli. Geçtiğimiz günlerde Patreon'da bir öğrencim paylaştı. Yani hisseyi bir yerlerde alıyorsunuz. Eğer tepelerde yakalandıysanız, hisse fiyatı sonra düşüşe geçtiyse uzun süre maliyetinde hisse taşımak zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla bu tarz durumlardan korunmak için bebek şirketlere, hele çok hızlı hareket eden, yani kuantum hisseleri gibi çok hızlı hareket eden şirketlere nasıl yatırım yapılır bunu anlatacağım. Ama öncelikle Google'ın tanıttığı yeni Quantum AI'ın, yani yeni Willow çipiyle başlamak lazım. Çünkü özellikle 2-3 gündür bütün teknoloji sektöründe, teknoloji hisselerinde bu anlatılmaya başlandı. Olayın giriş noktası bu olması lazım. Çünkü Google özellikle geniş müşteri havuzu olsun, ticarileşme noktasında olsun şu anda en önde şirket duruyor, en büyük şirket duruyor. Dolayısıyla ufak şirketler var, daha farklı alanlarda işler yapanlar var. Bu videoda da hepsine odaklanıp hepsini anlatmaya çalışacağım. Beğendiğim birkaç şirketin temel analizini sizlerle önümüzdeki dönemde paylaşıyor olacağım. Şimdi pazartesi günü, yani 9 Aralık'ta arkadaşlar, Google Quantum AI Willow adında yeni bir kuantum çipi tanıttı. Ve bu çip kuantum hata düzeltme ve performans açısından müthiş ilerlemeler sağladı.
Bu linki Google üzerinden okuyabilirsiniz. Türkçe'ye de çok kolay bir biçimde çevirebilirsiniz ama kısaca özetleyeyim. Ya da başlamadan kuantum bilgisayarları nedir, kuantum çipi nedir? Çünkü yani çip sektörünü yaklaşık 2 senedir konuşuyoruz ve hani Google'ın temel analizinde bile bu kanalda anlatırken şunu söylemiştik. Google bu alanda geride kalan şirketlerden bir tanesiydi. Hani Microsoft çok öne çıktı, Nvidia zaten uçtu gitti. Yarı iletkende Broadcom'lar, Micron'lar, AMD'ler hepsi gitti ama Google çok geride kaldı. Google'un ne hamle yapacağı bekleniyordu ve pazartesi nihayet çok güçlü bir hamle geldi ve Google'ın hisseleri de aslında ciddi yukarıda. Ben bu videoyu anlatırken yaklaşık %10 civarında pazartesiden beri hareket yaptı. Kuantum çipi dediğimiz kuantum bilgisayarların aslında temel yapı taşı oluyor. Geleneksel bilgisayarda biliyorsunuz bitler var. Verileri bitler olarak işleniyor ama kuantum bilgisayarında kuantum bitleri var. Dolayısıyla karmaşık problemleri, sistemleri çözmeye çalışıyor. Nedir bu? Mesela çok fazla yapay zeka konuşuyoruz. Her sektörde yapay zeka ile ilgili geliştirmeler var. Yapay zeka algoritmaları, özellikle makine öğrenmesi modelleri büyük miktarda veriyi hızlı bir şekilde analiz etmenizi gerektiriyor ve bu da büyük işlemci gücü demek. Dolayısıyla kuantum bilgisayarlar kuantum çipleri sayesinde bu çoklu durumları aynı anda işleyerek veri analiz hızını ciddi oranda arttırabiliyorlar. Optimizasyon problemlerini çok hızlı çözebiliyorlar. Dolayısıyla kuantumda, yani kuantum bilgisayarlarının en önemli üstünlüğü yapay zeka noktasında olacak ve Willow'u detaylarına baktığımızda, çünkü Willow'u anlamak önemli Google açısından. Google'da yatırım yapılacak şirketlerden bir tanesi ve yani görece diğer teknoloji şirketlerine göre ucuz kalmış şirketlerden bir tanesi. Bu Big Seven içerisinde ya da Magnificent Seven içerisinde Willow bir kere daha fazla kuantum ekledikçe hataları üstel olarak azaltabiliyor. 30 yıldır çözülemeyen hata azaltma problemi bu sistemle birlikte eşik altına inmiş durumda arkadaşlar. Bu konular çok teknik geliyor olabilir. Ben de araştırdığımda okuyunca birkaç gündür okuma gerçekleştiriyorum. Ben de henüz müthiş bildiğim bir sektör olduğu söylenemez. Ben de araştırıyorum, öğreniyorum ve size özetleyerek anlatmaya çalışıyorum. Aynı zamanda gerçek zamanlı hata düzeltmesi de Beyond Breakeven denilen durumu, yani önemli bir eşik noktasını aşmış durumda. Yani adamlar sessiz kaldı uzun süredir, en sonunda turnayı gözünden vurdu modundalar Google'da. Dolayısıyla Willow'da üstün bir performans da var. Bugün günümüzün en hızlı süper bilgisayarlarında 10 septilyon yıl sürecek bir işlemi çok daha kısa sürede yapabiliyor. Bu süre neredeyse evrenin yaşından büyük. Yani müthiş bir burada ilerleme var.
Willow 105 kuantum biti içeriyor ve bu anlamda en hızlı, en iyi çiplerden bir tanesi. Şimdi Google kuantum bilgisayarlarını ticari olarak kullanılabilir, Willow'un ticari olarak kullanılabilir, uygulamalar için kullanılabilir tanımında bulundu. Burada detaylı biçimde anlattı bunu. Bu da bize artık şunu gösteriyor. Çip klasik bilgisayarların ulaşamayacağı karmaşık işlemleri gerçekleştirme potansiyeline sahip. Dolayısıyla yavaş yavaş gerçek dünyada, yapay zekada, işte ilaç keşfinde, enerji verimliliğinde, füzyon, atom, böyle bir sürü alanda bu kullanılabiliyor. Dolayısıyla Gartner'ın ara sıra bakabilirsiniz. Hani önümüzdeki dönemde 2024'te 25'te, geçen senenin sonunda da bunu göstermiştim. Önümüzdeki yılda en böyle hype olacak teknolojiler hangileri diye paylaşırlar detaylı yazılar. Burada da aslında kuantum bilgisayarları görebiliyorsunuz. Yani özetle Google önemli bir burada eşik atlattı. Tabii sektörün geneline baktığımızda, sektörü araştırdığımızda Amerika hükümeti 2.7 milyon dolarlık, milyar dolarlık özür diliyorum, Ulusal Kuantum Girişimi Yenileme Yasası diye bir şey çıkarttı ve sektörü destekleyeceğini açıkladı. Bu anlamda birkaç tane market araştırma raporunu okudum. Burada da detaylar var. Özellikle sadece hisse fiyatları değil. Polaris Market Research diyor ki 2032'ye kadar kuantum bilişim pazarı 5.7 milyar olacak. Quantum Insider, kuantum bilişim pazarının da 2035'e kadar 1 trilyon dolar olacağını gösteriyor. Ve farklı analizler yıllık %30 bu sektörün büyüyeceğini gösteriyor. Ki birazdan yatırımcı sunumlarına geleceğim birkaç şirketin. Orada da bunu göreceksiniz. Peki böyle bir alan var. Evet, anladık hocam. İşte alanda çok fazla hype var. Ben de bu anlamda öğrendiklerimi sizlerle düzenli paylaşıyor olacağım. Hemen ilk soru tabii hangi şirketlere yatırım yapalım? Bu grafiği unutmamak lazım. Çünkü şu an nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Burada da yatırım yapmış olabilirsiniz. Kırmızı nokta yatırım yaptığınız nokta gibi düşünün. Şurada da olabiliriz. Şurada da olabiliriz. Yani hisse fiyatları evet bir miktar arttı. Sonra ciddi bir geri çekilme içerisinde olabilir. Sonra tekrar artabilir. Ya da bu ikinci artışı yaşamayabiliriz. Ama bu şirketlere nasıl yatırım yapılır? Peki hangi şirketlere? Özellikle son bir aydır en fazla yükselen şirketlere baktığımızda özellikle bilgisayar parçaları sektöründe görüyorsunuz Rigetti var. İşte Quantum, yani isminde Quantum olan birçok şirketin ciddi yükseldiğini gözüküyor. Ben 5 tane şirketi bugün size göstereceğim. Çünkü birçok şirket var ama benim radarıma daha çok bu 5 şirketi almak şu anda uygun gördüm. İlerleyen dönemde mutlaka farklı şirketler vardır. Bunları da serinin devamında anlatacağım. Bunlardan tabii ki birincisi Google olacak. Şu anda çünkü en büyük oyuncu ve hani yatırım yaptığınızda şu an en az riskin Google'da olduğunu söyleyebilirim. Ama yani zaten hep şunu diyordum. Eğer Amerika'ya yatırım yapıyorsanız öncelikle portföyünüzün %50'si bu Big Seven dediğimiz, yani içinde Amazon'un, Google'ın, Meta'nın, Tesla'nın, Nvidia'nın olduğu şirketlerde olmalı. Önce büyüklere yatırım yapacağız. Daha sonra ufaklara ve özellikle bakın bu videonun da ortasında hatırlatmak istiyorum. 80'e 20 kuralını unutmayın. Yani portföyünüzdeki büyüme şirketleri, hele buradaki şirketler arkadaşlar, benim şu örneğimi çok iyi bilirsiniz. Şu anda ciro üretiyor ama ortada net kar yok. Ortada net kar yok. FK'lar ekside hesaplanamıyor. Çarpanlar ekside, ortada net kar yok. Şu anda Amerika'ya yatırım yapanlar, bu sektöre yatırım yapmaya karar verenler 2-3 sene sonraki geleceği alıyor. Ama bu şirketler henüz para kazanmıyor arkadaşlar. Ortada para yok yani. Onu biraz sonra bilanço analizinde de göstereceğim. Kısaca şirketlerle ilgili bilgi vereyim. Daha sonra temel, yani kısa hızlıca bir finansal analiz yapacağız. Temel analiz demeyelim. Daha sonra da birkaç şirketten bahsedeceğim dikkatimi çeken. Önümüzdeki dönemde de zaten devam ederiz. Bir diğer şirket D-Wave. Özellikle optimizasyon problemlerini çözmek için direkt kuantum bilgisayarlarına odaklanıyor. Kuantum etkilerini kullanan ilk bilgisayarları satan şirket olduğunu iddia ediyor. D-Wave dediğimiz şu ikinci şirket ve erken müşteri tabanı oluşturmuş ve bu anlamda dikkat çeken hisselerden bir tanesi. Rigetti var. Son dönemde en fazla yükselen, market cap yani piyasa değeri de ciddi arttı. Orada ise entegre devreler ve kuantum algoritma tasarımı, özellikle devre geliştirme ve hata düzeltme için bir bulut platformu var. Hem araştırma hem de pratik uygulamalara yönelik kapsamlı çözümler sunan bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Benim sektörde hani gözüme çarpan ikinci şirket bu oldu, Rigetti. Üçüncüsü zaten bildiğim bir şirketti, IonQ şirketi. O da bulut tabanlı stratejisiyle genellikle kuantum donanımına oluşturuyor ve teknoloji devleriyle işbirliği yaparak güçlendirmeye çalışıyor. Zaten piyasa değeri en fazla bu dördü arasında IonQ'da olduğunu görebilirsiniz. Şunu lütfen unutmayın. Yani mesela D-Wave'in 7 katı. Dolayısıyla D-Wave, Rigetti gibi şirketlerde daha sığ bir hisse var. Piyasa değeri daha az olduğu için daha sert hareketler yapıyor. Yani piyasa değeri ne kadar az olursa o kadar sert hareket yapar. Dolayısıyla mesela bu 5 şirket özeline baktığımızda hani Google burada büyük ağırlıkta olmalı. Özellikle risk eşiğiniz düşükse, özellikle yaşınız büyükse, vadeniz daha kısaysa hani Google'a yatırım yapacaksınız, diğerlerine geçeceksiniz. Ama burada da riskin karşılığında bir getiri olabilir. Bakın hisse fiyatları yükseldi ama ciddi düşüşler oluyor. Yani ciddi zikzaklar olacak. O yüzden de dikkat etmek lazım. Son olarak Quantum Computing. Bu da gerçek dünya iş çözümlerine odaklanmış bir şirket. Özellikle fotonu satın alarak kuantum fototonik sistemlere odaklanmış durumda. Yani biraz daha farklı bir alanda olduğunu görebiliriz. Ben çok hızlı bu 5 şirkete baktığımda tabii ki Alphabet daha garanti, daha sonra Rigetti ve IonQ şu anda dikkatimi çeken şirketler olarak karşınızda. Geleceğin teknolojilerinden bir tanesi. Özellikle sektör hala deneysel aşamada ve karlılık ortada yok. Yaygın kullanımdan çok uzaktılar. Yani ortada yaygın bir kullanım yok. Ortada bir hype var. Bu hype'ın sonunda yatırım yaptığınızda çok dikkatli olmanız lazım. Çok uzun vadeli düşünmek lazım. Uzun vadeli bir sektör. Yani yatırım yaptığınız hisse fiyatı %50 düşebilir, %80 düşebilir. Dolayısıyla bu alana yatırım yapmaya karar veren arkadaşlarımın yapabileceği şeylerden bir tanesi. Ben sizin de beğendiğiniz örneğin bu şirketleri almak istiyorum. Özellikle Google'da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Google zaten sağlam bir şirket ve bu hype'tan sonra bence iyi bir arkasına etki destek alacaktır. Ama şu özellikle bu dörtlü gruptaki şirketten ben Rigetti ve IonQ'yu beğendiğimi söyleyebilirim. IonQ'yu zaten beğeniyordum. Daha önce tematik paylaşımlarda paylaşmıştım ama Rigetti'yi ben de araştırırken buldum. Mesela bu iki şirkete yatırım yapıyorsunuz ama nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Hisse fiyatları çok sert hareket edebilir. Yapabileceğiniz şey arkadaşlar aslında dollar cost average, yani DCA tekniği. Düzenli alım. İster her gün ister her hafta bütçenize göre çok ufak bir bütçeyle, örneğin haftalık 10 dolar, 50 dolar, 100 dolar gibi bütçenize göre, bütçenizi bilmiyorum. Dolayısıyla her hafta ya da her ay, yani her hafta çok sık olabilir, her ay alım yapıyorsunuz. Örneğin şuradan da alım yapıyorsunuz, buradan da yapıyorsunuz, düşüyor yapıyorsunuz, %25 artıyor yapıyorsunuz, %50 düşüyor yapıyorsunuz ve bir yıl boyunca bu hisseyi ufak ufak çok ufak topluyorsunuz. Ama hiçbir zaman portföyünüzdeki ağırlığı Google'ın üstüne çıkmaması lazım. Hiçbir zaman işte Tesla'nın, Amazon'un üstüne çıkmaması lazım ve toplam büyüme hisselerindeki yeri çok ufak bir noktada olmalı. Örneğin %1'de 2'de olmalı. Yani bu miktarı o yüzden herkesin kendi portföyüne göre ayarlaması lazım. Yani bu hisselere yatırım yaparken DCA dediğimiz Dollar Cost Average, ortalama, maliyet ortalama stratejisine gitmek lazım ki yükseliş ve düşüşlerden olabildiğince az etkilenin. Çünkü bu hisseleri düşsün diye beklerseniz düşmeyebilir. Alırsınız, burada mesela yatırırsınız.
Bu sefer %50 düşer. Yani ortalama yapmak çok zordur. Hisse fiyatını tahmin etmek çok zordur. Şimdi 4 kat attı dersiniz, yatırım yapmazsınız. Buradan bir 2 kat daha artabilir. Beklersiniz gider, alırsınız düşer. Bu maalesef oyunun kuralıdır. O yüzden de yapabileceğiniz en iyi şey düzgün her ay düzenli. Hani her gittiğinizde 50 liralık benzin alıyorum diyen amcalar var ya, onun gibi siz de bu mantıklı alım yapmanız. İkinci olarak ben hiç bu işe girmek istemiyorum, hisseleri tek tek almak istemiyorum diyorsanız Quantum ETF'leri var. Quantum ETF'lerinden mesela QTUM koduyla arkadaşlar Defiance Quantum ETF'i zaten baktığınızda o da biraz daha stabil artıyor. Mesela bir aylık artışı %12 civarında, 3 aylık %13, 1 yıllık %40 civarında bir artış var. Baktığımızda o da en önemli 3 şirket özellikle yani en çok para yatırdığı toplam varlıkta Rigetti, D-Wave ve IonQ olduğunu görüyoruz. Marvell var, Coherent var. Marvell'i daha önce yine kanalda anlatmıştık. MicroStrategy'yi zaten biliyorsunuz. Mesela bu ETF'i de deneyebilirsiniz. Yani bu arada parantez açayım. Yurt dışı hani artık soran yok ama aşağıda hani Midas linkim var. Oradan kayıt olup sizler de istiyorsanız yurt dışı hisselerini kolayca alabilirsiniz. Ben onu kullanıyorum. Şimdi bu 5 hissenin durumuna bakalım. Öncelikle hani şirketlerin çok ufak olduğunu görebilirsiniz. Yani çalışan sayısı Google'da 181 bin, işte D-Wave'de 200, Rigetti'de 134. Piyasa değerleri işte 1 milyar, 2 milyar civarında. Yani 2 trilyonluk Google çok daha büyük. Dolayısıyla hisse fiyatlarında bakın çok sert hareketler oluyor. Görüyor musunuz? Mesela Quantum Computing çok sert bir düşüş içerisinde. Yani sistem duyarsınız, burada alırsınız. Hop %50 değer kaybettiniz. Çok dikkatli olmak lazım bu tarz bir alana yatırım yaparken. Baktığımızda özellikle şuradan gidersek daha iyi olur. Mesela yıllık bazda getirilerde muazzam getiriler var. Yani %500, 5 katına 6 katına çıkmış bu iki şirket. IonQ biraz daha geride kalmış %129'da. Zaten biri diğerinden 5 kat daha fazla piyasa değeri olarak. Dolayısıyla dolaşımdaki lot adedi de fazla. Ona dikkat etmek lazım. Ama ciddi bir yükseliş içerisindeler. O yüzden de sürekli söylüyorum, uyarı içeren bir video oldu biraz. Peki bu şirketlerin FK'ları yani pahalı mı ucuz mu? Bakın arkadaşlar, fiyat kazanç oranları Hesaplanamıyor bile. Çünkü bu şirketler para kazanmıyor. Para kazanmadığı için yatırımcı 3-4 senelik hype'ı şimdiden fiyatlamış durumda. Dolayısıyla para kazanmadığı için şu durum söz konusu. Hemen o şey örneğini getireyim. Neredeydi? Şu durum söz konusu. Ortada bir ciro da henüz yok. Çünkü kimse hemen kuantum bilgisayarı almadı. Önümüzdeki dönemde eğer işler büyürse ciro artacaktır. Ama ortada bir net kar olmadığı için çarpanlar inanılmaz. Yani ortada bir çarpan yok. Hesaplanamıyor. Öyle bakabiliriz. Yani bütün çarpanlar aslında kötü durumda. Peki büyümeye baktığımızda ciro büyümesi mesela en solid yani sağlam büyüme IonQ'da %90 civarında ciroyu büyütmüş. Yani bir noktada ürünlerini ticarileştirebilmiş. Ama diğer mesela iki şirkete baktığımızda çok fazla orada da ciro büyümesi yok. Hani yıllık bazda. Google zaten çok büyük bir şirket. Onu anlatmaya gerek yok. Net income, yani ortada ne FAVÖK var bakın ne de net income var. Hiçbir şey hesaplanamıyor kar marjlarında, büyümede hiçbir şey hesaplanamıyor. Karlılığa geldiğimizde brüt kar marjı sektörün aşağı yukarı %60'larda. Yani Google'ın da o noktada. Ama FAVÖK hesaplanamıyor. Çünkü ortada bir FAVÖK yok. Yani şirketler dipte kar etmiyor. Ve aynı şekilde öz sermaye karlılığı, aktif karlılık hepsinde gördüğünüz gibi eksiler var. Yani şirketler daha ortada para kazanmıyor. Ortada bir hype var. Ortada Google'ın çıkarttığı bir çip var. Yani Google bunu ticarileştirebilir o kabiliyette ama diğer şirketlerde henüz ortada bir şey yok. Dolayısıyla yatırım yaptığınız şirketler geleceği fiyatlayan şirketler. Dolayısıyla aldığınızda 5 ay sonra hisse fiyatı yarıya düşebilir. 2 sene sonra aldığınız yerden 5 katına tekrar çıkabilir. Bu sektörün önümüzdeki dönemde nasıl kabul edileceği, ürünlerini nasıl ticarileştireceği çok çok önemli. Çok hızlı Rigetti'ye mesela bakalım. Rigetti diyor ki yani biz önümüzdeki dönemde, yani biz şu anda 2024 yılındayız. Ve bu sektörün ne kadar büyüyeceğini bize özetle gösteriyor. Önümüzdeki dönemde yapay zekanın da benimsenmesiyle quantum computing bilgisayarlarının yani inanılmaz bir artışı var. Geçtiğimiz günlerde işte bir cam sektörünü anlattım. Yani cam sektöründe işte küresel büyüme kadar %4 büyüyorsunuz ama burada %30 civarında büyüme var. Her zaman şunu diyorum. En kötü şirket bile büyüyen sektörde iş yapıyor. Dolayısıyla bu şirketlerden bir tanesini doğru tahmin etmeniz uzun vadeli müthiş kazançlar sunabilir. Ortada bir risk var ama ortada bir getiri imkanı da var. O olay 2028'den sonra patlayacak gibi. Bu şirketlerin detaylı temel analizlerini yaparız. Ama genel olarak her şirkette asıl ciro 2026'lardan sonra başlıyor ve bu şirketlerin muhtemelen 2026'ya kadar çok fazla kar etmesini beklemiyorum. Hatta 2027 bulabilir. Tesla'yı zamanında hatırlayın. Ortaya bir fikir koydu, çarpanlar yukarı gitti. Tesla'nın kendini düzeltmesi ve kâra geçmesi arkadaşlar neredeyse 5-6 seneyi buldu. Yani 5-5,5 sene civarında Tesla kâra geçti. Dolayısıyla şu anda ortada bir hype var. Bir yanda Google'ın da ortaya çıkardığı çiple birlikte ciddi hisse fiyat hareketleri oldu. Ama ticarileşen ürün, müşteri talebi noktasında bunların hepsi tahmin. Dolayısıyla fiyatlar biliyorsunuz her zaman çok önceden gidiyor. Hele Amerika piyasalarında çok önceden satın alınıyor bazı şeyler. Dolayısıyla şu anki hype da özellikle kuantum hisselerinde gördüğünüz gibi. Ben bugün sizlere 5 tane şirketi çok hızlı anlatmaya çalıştım. Riskleriyle, fırsatlarıyla. O yüzden çok çok dikkatli olmanız lazım. Şu durumun yaşanmaması adına yapılabilecek şeyleri özetledim. Umarım faydalı olmuştur. İlerleyen dönemde mutlaka hani farklı şirket incelemelerimiz olacak. Bu şirketleri de detaylıca öğrenip sizlere anlatmaya çalışacağım. Videoyu sonuna kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.